Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekberu kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukreten ve asila. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireti bi hurmetil Kur'an verham cemî'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman.
Amin.
Allahümme cealel Kur'âne lena fid dünya qarînâ ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefî'a ve alas sirâti nûra ve fil cenneti rafîkâ ve minen nâri sitra ve hicâba ve ilel hayrâti kullihâ delîlen ve imâmen bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme ehdina bihidayetil Kur'an ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an verfa' derecatina bi faziletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fadli vel ihsan.
Amin. Amin. Amin.
Bütün alemleri yaratan ve ayakta tutan Rabbimize zerrat-ı kainat adedince hamd ve şükür, Peygamberler serveri Efendimiz'e, diğer enbiya-i izama, melaike-i kirama, ehli beyte ve Hakk'ın bütün sadık kullarına da deryadaki su damlaları, çöllerdeki kum taneleri adedince salatu selam olsun.
Amin.
Ya Rabbena, bugüne kadar okuduğumuz hatimlerden hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat fahri kainat, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye ediyor ve şefaatini rica ediyoruz.
Ya Rabbenâ, ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam Safiyullah'tan bugüne kadar gelip geçmiş, her ne kadar enbiya, evliya ve asfiya varsa onların da ruhlarına ve sahabe-i güzîn, tabi'in, tebe-i tabi'in ve selef-i salihinin ruhlarına hediye ediyoruz. Ya Rabbenâ, din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ve menfur terör olaylarında hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar et, okunan hatimlerin sevabından onları da nasipdar eyle. Ya Rabbenâ, üstadımızı, onun mübarek peder ve validesini, has talebelerini, dünden bugüne hizmeti imaniye ve Kur'aniye'ye omuz vermiş kimseleri, Nam-ı Celli Muhammedi'yi bayraklaştırma adına dünyanın dört bir tarafına açılıp hizmet ederken şehit düşmüş olan abi ve ablalarımızı da meclisimizden haberdar eyle. Okumuş olduğumuz hatimlerin sevabıyla onları da nasiplendir, sevindir ya Rabbi. Bu arada hususen Ramiz Hoca Efendi, Refiye Hoca Anne, Hasbi ve Sıbgatullah abilerimiz ve aileden ahirete irtihal etmiş olan diğerleri başta olmak üzere burada bulunan ve bulunmayan bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin vefat etmiş olan yakınlarını ve sevdiklerini de okunan hatimlerin sevabından nasipdar eyle.
Amin.
Rabbimiz, şimdi biz de bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla rahmetinin vüs'ati genişliğindeki kapına dayanıyor, son bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Halimiz sana ayan, söyleyeceklerimiz bildiklerinin bir kısmını beyan, beklediğimiz asırlardan beri bizi kıvrım kıvrım kıvrandıran dertlerimize derman. İcabet buyur ey Rahim Rahman. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! İşte yüce dergahına geldik, boyun büküyor, huzurunda kemer beste ubudiyet içinde el pençe divan duruyor, affına iltica ediyoruz. Eğer biz kullarını kapından uzaklaştırırsan, biz gidip hangi kapıya sığınabiliriz? Şayet huzurundan kovacak olursan biz kime yalvarırız? Bahtına düştük ey biricik matlubumuz, maksudumuz, mahbubumuz. Ne olur tövbelerimizi kabul, kalplerimizi ihya buyur. Buyur ki günahlarımızı affedebilecek, yaralarımızı sarıp tedavi edebilecek senden başka hiçbir kimse bilmiyoruz. Ey kudreti sonsuz, merhameti nihayetsiz, bütün alemlerin yegane sahibi, yüceler yücesi Rabbimiz.
Senin dinine, kitabına, peygamberine ve masum kullarına düşmanlık besleyen cahil, kaba, insanlık ve medeniyet mahrumu zalim bir takım insanlar göz göre göre zorbalık ve derebeyliği yapıyorlar. La havle ve la kuvvete illa billah hazinesinin tek sahibi sensin. Ne olur yüce Mevlamız, düşmanlık hisleriyle oturup kalkan, inanan insanlar aleyhine sürekli komplo üstüne komplolar kuran o kimselerin düşmanlık hislerini kalplerinden söküp at. Bu haddini bilmez, insafsız tipler şayet salah yolunu seçmezler, fitne ve fesatlarına devam ederlerse sen onların ellerini kollarını bağla, ayaklarına prangalar vur. İnananların aleyhine kullandıkları ne kadar yol, yöntem, imkan ve malzeme varsa hepsini ellerinden çekip al. Menfur emellerine ulaşmalarına fırsat verme ve bizi o tiran bozması zalimlerle karşı karşıya bırakma.
Amin.
Nusretinle, hıfz-ı inayetinle bu aciz ve çaresiz kullarını teyit buyur Allah'ım.
Amin.
Ey yüceler yücesi Rabbimiz! İnsanlığın, Müslümanların ve hizmet gönüllülerinin karşı karşıya kaldığı hadiseler bizleri boğacak hale geldi. Kendi başımıza bu yığın yığın problemlerin üstesinden gelebilecek gibi de değiliz. Şahit olduğumuz her manzara artık gırtlağımızda hıçkırıklarımızı yumruk gibi düğümletiyor. Müslümanların yaşadığı hemen bütün coğrafyalarda zulümler, haksızlıklar irtikap ediliyor. Cinayetler, katliamlar işleniyor. Oluk oluk Müslüman kanı akıyor. Bu dertlerimize en kısa zamanda bir fereç ve mahreç lütfet. Zalimlerin zulmünden, fitnecilerin ve münafıkların hile ve kut'alarından inananları ve bizleri muhafaza buyur ya Rabbena.
Amin.
Bunu senden Habibi Edib'in hürmetine dileniyoruz. Dünyanın dört bir yanında, özellikle ülkemizde sadece dininden, diyanetinden dolayı sürgün edilen, tutuklanan, zindana atılan bütün mazlumlara da en kısa zamanda kurtuluş lütfet. Medrese Yusufiye talebelerine mezuniyet ve sevdiklerine kavuşma nimeti ihsan eyle. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlerin tabibi ve ey yolda kalmışların hadisi ve yol göstereni. Bir kere daha sana dehalet ediyor ve içimizi son bir kere daha sana döküyoruz. Boş şeylerin arkasından koşup durduk. Olmayacak hülyalara gönül bağladık. Ümit ettiklerimiz yüzümüze bakmadı ve bel bağladıklarımız asla bizi umursamadı. Bugüne kadar senden başka sesimizi duyan, başımızı okşayan olmadı. Duygularımızla alay edildi, düşüncelerimiz cürüm sayıldı, her yanda kundaklamalar yaşandı. Her tarafta fitne ateşi körüklendi. Yananlar ocak gibi yandı ve yapılanlar ismet-i dine dayandı. Der, Dergâh-ı Zat-ı Uluhiyetinde dualarımızın birini bin eyle ya Rabbi. Bir dileğimizde bin lütufta bulun ya Rabbi. Bir arpa boyu hizmetiyle senin yoluna hizmet edenleri aziz ve şerif eyle ya Rabbi. Topyekün vatanımızda güldür. Üzerimizde türlü oyunlar oynamak isteyenlerin ümitlerini de söndür ya Rabbi. Duamızın evvelinde salatu selamla kaldırdığımız ellerimizi bir kere daha Efendimiz'i, onun tertemiz, dupduru, pırıl pırıl aile fertlerini, yıldızlar kadar yükseklerde dolaşan ashabını hayırla yad ederek indiriyor ve bizi ellerimizi boş ve hüsran içinde geri çevirmemeni diliyoruz Rabbimiz. Amin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda ve ceal lena min emrina feracen ve mahraca. Rabbena ve atina ma ve'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke rızaen ve li hakkihi edaen. Ve salli ve sellim eyzan ala cemii ihvanihi minen nebiyyine ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. Amin, yamin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.